Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla beraber iki kişilik parkur oynuyoruz. Hadi gel. Oynuyoruz arkadaşlar. Evet, adam geliyor, gülücü, gülüyor. Onu bekliyorum. Ya, anladım ben oyunu ya. Evet, üç, iki, bir. Sen beni kırmamaya çalışacağım da. Ben şimdi ne yapacağım anlamadım. Arkadaşlar bekliyoruz biz. Biz böyle bekleyeceğiz. Hiçbir şeyimi yapmayacağım. Dayı ben oynamasaydım daha mantıklıydı. Aa. Arkadaşlar dona dona izliyoruz arkadaşlar. Aa. Sen de mi parkur yapacağım? Hayır. Hayır. Ah, kendimi kontrol edebiliyorum. Evet. Girdim. Sonunda. Kapı kapanmadı. Aşağı düşeceğim. Beni almamalısın. Beni almamalısın. Ah, düşemiyorum. Arkadaşlar heh tamam. Sen beni aşağı mı atacaksın? Hadi bu sefer de sen yumurta ol, ben oynayayım. Arkadaşlar oyun bu şekilde gördüğünüz gibi like atıp abone olun. Bu arada otuz abone olduk. Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar. Oyunun donmasa heh tamam. Güzel olacak şimdi var ya. Uah. Uah. Sakin sakin arkadaşlar. Yavaş yavaş götüreceğim. Hayır. Oo. Oh. Yumurta aşağı düşecekti. Şimdi buraya atacağım. Evet. Tamam. Sırtımı aldım arkadaşlar. Tepsiyi atlıyorum. Ya ben niye öldüm? Arkadaşlar yumurta çatlamış. Kendisi öldü. Ya oyun donmasa var ya ne güzel olacak. Hadi gel. Neyse. Arkadaşlar biz de bekleyeceğiz. İksirler falan varmış. Biz de dükkana falan bakalım. Böyle şeyler varmış. Ana bunlar da alınıyormuş ama pahalı. Evet. Bacon saçlı yumurta falan da var. Bir sürü şey var.
Hadi devam. Arkadaşlar chatte ne yazıyorsa onu yapmanız gerekiyormuş. Abone olun yazıyor. Hmm. Sadece çevirebilseydim keşke ya. Ay. Yes. Atlayabildim. Keşke hep ben tek tek başıma gidebilsem. Sadece onu beklemesem ya. Gidiyorum. Hayır gidemiyorum. Hayır. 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 Evet, yine mi şu ya? Şu Brawl Stars'taki Tomar yedi yüz elli üç gibi oldu. Çocuk da giremedi ya. Arkadaşı yok yazık. Eyvallah. Atlıyorum arkadaşlar. Dur. Bak sakın kendini bu sefer aşağı atma ya. Ya hayır ya. Arkadaşlar baksanıza üç tane aynı adam var. Bunlar Tomar yedi yüz elli üç gibi oldu. Arkadaşlar arkadaşım oyundan çıktı. Biz de farklı adamla girelim. Gel bakayım. Arkadaşım şimdi çıktı arkadaşlar. İşi varmış. O yüzden onun gitmesi gerektiği için biz farklı bir adamla oynayacağız. Yes. En azından oynuyoruz arkadaşlar. Bir video bitmedi. Ve bitmeyecek. Biraz kısa sürecek arkadaşlar ama işte normal video uzunluğunda olacak. sekiz dakika falan. Evet, adımı bıraktık. Ben atladım gidiyorum. Tepsiyi tutuyoruz, adamı bekliyoruz. Ya lütfen ölmesin ya. Şurayı yukarıda çıkaracağız. Sonra ne yapacağız bilmiyorum vallahi arkadaşlar. İleride göreceğiz. Tuttuk. Tutabildim mi? Ya. Hayır. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Arkadaşımız oyundan çıkması gerekti. Acil işi varmış dediği gibi bakın şurada. Video bitmedi. Bir tur daha oynadık. Yalnız arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Şununla illaki birisini görmüşsünüz. Şu, şu kıyafetle beraber illaki birisini görmüşsünüzdür. Brawl Stars'taki Tomar yedi yüz elli üçe döndü. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar ve bay bay.